Para piyasalarında hareketlilik devam ederken ekonomist Selçuk Geçer öyle tahminler yaptı ki akıllara durgunluk verdi. Sosyal medya hesabından Ağustos ayı dolar kuruna ilişkin önemli paylaşımlar yapan Selçuk Geçer, yıl sonunda doların otuz T L'nin üzerine çıkacağını belirtirken aynı zamanda daha da korkutan reçeteyi yazdı. Selçuk Geçer, dolar bir gece ansızın yetmiş T L olabilir dedi. Piyasalar durmuyor, hop oturup hop kalkıyor. Ekonomist Selçuk Geçer oynak piyasalarda kötü haberi verdi, dolar bir gece ansızın yetmiş T L olabilir. Dolar kuru son bir hafta içerisinde Türk lirası karşısında ciddi değer kazandı. Her dakikada yükselmeye devam ediyor. Vatandaşlar ise ünlü ekonomistlerin bu konudaki tahminlerini yakından takip ediyor. Para piyasalarına dair yaptığı yorumlarla dikkatleri üzerine toplayan ünlü ekonomist Selçuk Geçer de Ağustos ayı beklentilerini paylaştı. Selçuk Geçer dolar kurunun Ağustos ayı sonuna kadar yirmi T L'nin üzerine çıkacağını belirtirken asıl önlenemez artışın ise yıl sonuna doğru olacağını dile getirdi. Sosyal medya hesabından para piyasalarına ilişkin yorumlarını paylaşan ünlü ekonomist Selçuk Geçer Ağustos ayı dolar tahminlerinin yanı sıra yıl sonra ilişkin tahminlerde de bulundu. Hükümetin bu süreci algı ve sözlerle yönetemeyecek yeni belirten Selçuk Geçer, Ağustos ayında dolar kurunun yirmi T L'nin üzerine çıkmasına kesin gözüyle baktığını söyledi. Dolar kurunun yıl sonunda ise otuz T L ve üstüne çıkacağını belirten Selçuk Geçer asıl kötü tablonun daha sonrasında olacağını söyledi. Sosyal medyadan yaptığı yorumlarla altın ve para yatırımı yapacak olan vatandaşlara yön veren Selçuk Geçer, dolar kuru için yıl sonunda otuz ya da otuz beş T L'lik tahmin yaptı. Ama Selçuk Geçer'in açıklamalarında asıl çarpıcı olan ise yetmiş T L detayı oldu. Türkiye için yüzde seksen enflasyonun sürpriz olmadığını belirten Selçuk Geçer, buna rağmen dolar kurunun hala çok ucuz olduğunu belirterek bunun böyle devam etmeyeceğini söyledi. Bir an önce hükümetin para politikalarına yönelik bir düzenleme yapması gerektiğini vurgulayan Selçuk Geçer, doların gittikçe yukarıya fırlaması halinde olabilecek en kötü senaryoyu da anlattı. Selçuk Geçer, ısrarla bu politikanın devam etmesi halinde bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşanan durumun aynısının olacağını belirterek dolar kurunun bir gece ansızın yetmiş lira üstüne çıkabileceğini söyledi. Ünlü ekonomist sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımı öyle bir şey olmamasını umarak bitirdi.